فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer soru da şu şekilde. Ben cihada gitmek istiyorum fakat hanımım eğer gidersen senden boşanırım diyor. Bana bu konuda nasihatınız ne şekilde olur?
<laughs> Şimdi yerine göre bu hanım haklıdır. Anlatabildim mi? Yerine göre de güle güle dersin ona. Demesen zaten sınıfta kalırsın. Yani bir kadın bir Müslümanı cihattan alıkoydu, ondan yar olmaz. Onu göndereceksin, şerrinden koruyacaksın. Anlatabildim mi? Tam tersine. Ya sen git de adam git cihada bir şehadet şerbetini iç. Biz günahkar kullarız, o bir tarafta şefaatten bizi kurtarırsın. Kendisine sermaye yapmıyor. Ama kısa ayağı altına bakıyor. O kadından yar olmaz, onu göndermen lazım. Ama bir yandan da haklı olabilir. Sen cihada gidiyorsun. Önce o cihad senin üzerine ferz değil belki. Yani sen ehil değilsin. Yani sen cihada git de bizi nereye koyuyorsun? Çoluk çocuğun var, yani hanımın var. Sen bu hanım kötü olabilir. Başına felaket gelebilir. Aç kurtlar dolaşabilir ortada. Yani işin sağlama almadan gitsen o hanım haklı. Ama her şeyi sağlama alsan o hanım haksız. Buna bakmak lazım. Ben böyle buradan sana fetva veremem siyah beyaz. Fetvanın makamı çok tehlikeli makamdır. Çünkü Allah'ın Allah'ın yerine sen bir meseleyi imza koyuyorsun. Mühür basıyorsun. Allah'ın hükmü budur diyorsun. Onun için fetvanı vermek için müftünün neyi olması lazım? Evet, ilmi budur. Ben ilmini verdim sana, fetvayı vermedim. Şimdi sen fetva istiyorsan gelip karşıma çıkacaksın. Ben senin durumunu anlayacağım, senin durumuna göre fetva vereceğim. Ahmet'e derim hanımını boşa. Gönder hemen. Buna, bundan avrat olmaz. Diğerine derim sen yanlışsın. Hanımın haklıdır. Git bunu meseleyi telef et. Buna bakmak lazım. Evet. Bu ama genelde hükmü budur. Ama bu da yerine göre değişilebilir. Bu şekil değil. Belki üç dört şekilde yerine göre olabilir. Evet. Şahısların durumuna bağlıdır.